Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün e, Simple Future Tense'i işleyeceğiz. E, yani gelecek zamanı işleyeceğiz. E, şimdi Simple Future Tense'te olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi nasıl kurulur, bunları bir görelim. Tabii şimdi biz ilk önce am is are going to şeklinde bir yapıyla göstereceğiz gelecek zamanı. Am is are going to artı fiilin birinci hali. Bu şekilde e, gelecek zaman kurabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bir de will e, yardımcı fiil, fiili artı sonra fiilin birinci hali o şekilde de oluyor. Onu da göstereceğiz. Şimdi ilk önce bir am is are going to'yu bir görelim. Am is are going to ile artı fiilin birinci haliyle nasıl bir e, gelecek zaman yapısı kuruluyormuş, onu bir görelim arkadaşlar. Şimdi şurada ilk e, örneğimize, ilk e, konumuza bakacak olursak olumlu cümlenin nasıl kurulduğunu bize göstermiş. E, subject dediğimiz, yani öznemiz. Dediğimiz gibi am, is, are going to. E, burada am, is, are going to e, tabi yine özneye göre çekimleniyor arkadaşlar. Eğer öznemiz I olursa am going to. E, öznemiz he, she, it'ten biri olursa is going to. E, veyahut öznemiz e, you, we, they'den biri olursa are going to şeklinde. E, bu şekilde çekimliyoruz. Sonra da fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Sonra zaten nesne, yer ve zaman isimleri her zamanki gibi aynı. Şimdi örneklerimize bakalım. Ee, Tim. Tim burada bir erkektir arkadaşlar. O yüzden he diyebiliriz. He olduğu için artık öğrendik. Ne geliyor? Yardımcı fiilimiz is geliyor arkadaşlar. Sonra da going to. Going to. Sonra da fiilin birinci hali. Fiilin birinci hali buy, yani satın almak fiili. Ne demiş? Tim is going to buy. Tim satın alacak. Gelecek zamanla ilgili bir cümle. Tim is going to buy two lamps to replace the broken ones in the kitchen. Yani diyor ki Tim e, mutfaktaki e, kırık olan lambaların e, yerine iki tane e, lamba alacak. Bu şekilde kurmuş, kurmuş cümlemizi. Dediğimiz gibi özne, is e, yardımcı fiilimiz, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, örneğimiz yine burada öznemiz they olmuş bu sefer, onlar anlamında. They olursa ne dedik? Are yardımcı fiilini kullanacağız. Sonra da yine going to'yu ekleyeceğiz arkadaşlar. They are they are Going to. Going to. Sonra da fiilin birinci hali, başlamak fiili, start fiilinin birinci hali ee, yine start şeklinde oluyor. Şimdi cümlemizi okuyalım. They are going to start taking a dancing lesson this Friday. Onlar e, bu cuma e, bir dans dersi almaya başlayacaklar. Onlar bu cuma bir ders e, dans dersi almaya başlayacaklarmış. Onu söylüyor bize. E, şimdi burada dedik zaten öznemiz they olduğu için are yardımcı fiili, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. Bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Şuradaki kuralımıza göre kuruyoruz cümlemizi. Yine e, kuralımıza uygun olarak bir olumlu cümle bir kuralım bakalım. We are going to go to Paris. Yani ne diyor? Biz Paris'e gideceğiz. Burada yine öznemiz we'dir. We öznemizde are yardımcı fiilini kullanıyoruz. Yanına da going to'yu ekliyoruz arkadaşlar. Going to. Sonra da fiilin birinci hali. Fiilin birinci hali. Sonra da buradaki to e a anlamına geliyor arkadaşlar. Şu going to'daki to, going to bir kalıp olarak kullanılıyor. Ama buradaki to e a anlamına geliyor arkadaşlar. We are going to go to Paris. Biz Paris'e gideceğiz. Özne yardımcı fiil, going to artı fiilin birinci hali. Sonra devam ediyor cümle. Bir sonraki örneğimiz olumlu cümle, e, olumlu e, cümlelerle ilgili son örneğimiz. E, we are going to try to fi- finish all of the work. Yani diyor ki biz işin hepsini bitirmeye çalışacağız. Biz e, işin hepsini bitirmeye e, çalışacağız. O şekilde bir cümle kurmuş arkadaşlar. Şimdi yine öznemiz we. We öznesiyle dediğimiz gibi are yardımcı fiili geliyor. Are yardımcı fiili. Sonra going to geliyor arkadaşlar. Going to. Sonra da fiilin birinci hali. Try yani denemek fiilinin birinci hali yine try. Özne yardımcı fiil, going to, sonra da fiilin birinci hali. We are going to try. Bu şekilde. Olumlu cümle bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. Şimdi de e, olumsuz cümle nasıl kurulur? Onu da hemen gösterelim. E, olumsuz cümleyi de şu şekilde kuruyoruz. Yine öznemiz yine am, is, are'dan birisi özneye göre. Bu sefer e, going to'dan önce bir de not e, kelimesini getiriyoruz. Olumsuzluk bildiren not kelimesini getiriyoruz. Tabi e, am not going to, is not going to veyahut isn't going to da diyebiliyoruz. Ama am not going to birleştirilmiyor arkadaşlar olumsuz cümle yaparken. Ama is not birleştirilebilir isn't şeklinde veyahut are not birleştirilebilir aren't şeklinde. Ama am not birleştirmeye çalışmayın arkadaşlar. Bunlar ayrı yazılır. Am ve not kelimeleri ayrı yazılır her zaman. Şu şekilde yani birleştirmeyin onları. Yanlış bir kullanım olur.
Ee, şimdi dediğimiz gibi özne, sonra yardımcı fiillerimizden am is are'dan birisi, sonra not going to. Öncekinde going to diyorduk. Şimdi bir tek buraya olumsuzluk bildiren not eklendi. Geri kalan her şey aynı. Yine fiilin birinci hali, sonra nesne, yer ve zaman. Yani olumlu cümleden tek farkı buraya bir not geliyor arkadaşlar. Başka da hiçbir farkı yok Ee, olumsuz cümlenin. Evet, şimdi gelecek zamanda bir olumsuz cümle, e, cümle kuralım bakalım. I am not going to insult any of my students when I become a teacher. I'm going to love all of them. Diyor ki ben bir öğretmen olduğumda e, hiçbir öğrencimi e, aşağılamayacağım. E, onların hepsini onların hepsini seveceğim. Öğretmen olduğumda diyor hiçbir öğrencimi aşağılamayacağım. Onların hepsini seveceğim. Bu anlamda bir cümle kurmuş. Ee, şimdi yine öznemiz I olduğu için ne dedik? Am yardımcı fiili geliyor. Sonra going to'dan önce de bir not olumsuzluk kelimesi, olumsuzluk bildiren kelimemiz geliyor. Not kelimesi. Sonrası zaten aynı. Yine going to'yu ekliyoruz ve fiilimizin fiilimizin birinci hali. Özne, yardımcı fiil, olumsuzluk bildiren not, e, going to. Sonra da fiilin birinci hali. I am not going to insult. Yani e, aşağılamayacağım diyor burada. Hiçbir öğrencimi aşağılamayacağım. İkinci cümle de yine aynı şekilde kurulmuş zaten. Özne, am yardımcı fiili. E, bu, bu sefer olumlu bir cümle kurmuş arkadaşlar. I am going to love them all. Onların hepsini seveceğim. Burada olumlu bir cümle kurulmuş. Özne, yardımcı fiil, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. Kuralımız zaten bu şekildeydi olumlu cümlede anlatmıştık az önce. Şimdi bir sonraki e, olumsuz cümleyle ilgili örneğimize bakalım. She is not going to eat breakfast. O kahvaltı yemeyecek. Yani kahvaltı yapmayacak anlamda. E, yine olumsuz bir gelecek zaman e, cümlesi. Öznemiz burada she olduğu için he, she, it'te ne demiştik? Is yardımcı fiili geliyor demiştik. Olumsuzluk bildiren not kelimesi. Sonra da going to ve fiilin birinci hali. Zaten şurada da belirttiğimiz gibi kuruluyor cümlemiz. They are not going to fly anymore. Onlar artık uçmayacak. Onlar artık uçmayacaklar. Yani uçakla uçmayacaklar. Uçağa binmeyecekler anlamında kullanmış bu cümleyi. Şimdi burada yine öznemiz they arkadaşlar. Onlar. Ee, onlar dediği için yardımcı fiilimiz ne oluyor? Are oluyor. Sonra olumsuzluk bildiren buradan not kelimesi geliyor arkadaşlar. Sonra da going to ve fiilin birinci hali.
Yani bu şekilde bütün olumsuz cümleler bu şekilde kuruluyor. Tabi şuradaki are'la not'ı birleştirip aren't şeklinde de yazabilir. Ya da is'le not'ı birleştirip bu önceki cümlede e, isn't şeklinde de yazabilirdi. O da doğru olur arkadaşlar. Ama am ve not birleştirilmez. Am ve not her zaman ayrı yazılır. Bunlar birleştirilebilir. Is not ve are not birleştirilebilir. Isn't ve aren't şeklinde. Zaten burada birleştirmiş arkadaşlar. Mesela is not'ı şurada ayrı yazmıştı. Bakın burada isn't şeklinde birleştirerek yazmış. Bu da yine zaten is not demek. Şimdi bakalım bu cümlemize. He isn't going to change his class tomorrow. Tabi is not şeklinde yazarsa is not şeklinde okursunuz. Ama şöyle yazarsa isn't şeklinde okuyorsunuz arkadaşlar. He isn't going to change his class tomorrow. O yarın sınıfını değiştirmeyecek demiş. Şimdi burada öznemiz zaten he'dir. Ee, burada yardımcı fiilimiz is olacak. Not'la birleştirmiş isn't olumsuzluk bildirmesi için. Sonra yine fiilim e, going to ve fiilimizin birinci hali. He isn't going to change. O değiştirmeyecek. Neyi? İşte sınıfını. Ne zaman? Yarın. O yarın sınıfını değiştirmeyecek anlamda. İlk cümlemiz olumsuz. Şuradaki olumlu arkadaşlar. Yine bakacak olursak öznemiz he. Ee, yardımcı fiilimiz is olacak. Ee, going to artı fiilin birinci hali. Özne, yardımcı fiil e, yani is, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. He is going to stay in the same class. O e, aynı sınıfta kalacak. O aynı sınıfta kalacak demiş. Bu şekilde de olumsuz cümleleri e, anlatmış olduk arkadaşlar. Simple Future Tense'te soru cümlesi nasıl kurulur? E, ona bir bakalım. Gelecek zamanda soru cümlesinin nasıl kurulduğuna bir bakalım. Şimdi yine am, is, are yardımcı fiilleri başa, e, başa geliyor de, demeyelim de yine arkadaşlar yanlış olmasın. Yani her zaman söylediğimiz gibi what, when, where, which, how gibi e, soru kelimeleri varsa onlar her zaman başa gelir. Yani o soru kelimeleri her zaman başa gelir. O soru kelimelerinden birisi yoksa o zaman yardımcı fiil başa gelmiş oluyor. Ee, onu da düzgün bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi zaten şurada örneklerde var. Mesela what soru kelimesi başa gelmiş. Sonra yardımcı fiil gelmiş dikkat ederseniz. Ama mesela bu cümlede soru kelimesi yok. Yani what gibi bir soru kelimesi yok. O yüzden e, ya da what, where, when, which, why, how gibi bir soru kelimesi olmadığı için direkt e, yardımcı fiil başa gelmiş. Burada yine soru kelimesi olduğu için o başa gelmiş. Sonra yardımcı fiil gelmiş. Burada da soru kelimesi olmadığı için direkt yardımcı fiil başa gelmiş. Bu şekilde e, söyleyelim arkadaşlar. Şimdi yardımcı fiilimiz am, is, are'dan birisi.
E, sonra öznemiz, sonra going to, sonra fiilin birinci hali e, ve geri kalan zaten aynı şekilde nesne, yer ve zaman şeklinde devam ediyor. Tabi bu olumlu bir soru cümlesi olur. Eğer olumsuz bir soru cümlesi e, kurmak istiyorsanız da yardımcı fiile not eklersiniz. Yani mesela am, is, are'a e, not ekleyerek e, olumsuz bir soru cümlesi kurabilirsiniz. Şimdi zaten örneklerimize bakacağız. E, şu şekilde mesela ilk örneğimize bakalım. What is Amy going to wear to, uh, to the ball? She can't choose. Yani diyor ki Amy baloda e, ne giyecek? Ne giyecek? O e, işte seçim yapamaz. Yani bir türlü bir şey seçemez anlamında. Amy e, baloda ne giyecek diye ilk cümlemizde sormuş. Dikkat ederseniz ne demiştik? Soru kelimesi e, soru cümlelerinde en başa gelir. Sonra yardımcı fiilimiz. Yardımcı fiilimiz de özneye göre geliyor zaten. Amy'dir burada öznemiz. Amy dediği she olduğu için, bir bayan olduğu için. Amy she olduğu için e, yardımcı fiilimiz is olmuş. Şuradan is yardımcı fiilimizi aldık. Sonra öznemiz Amy. Sonra going to, going to. Sonra da fiilin birinci hali. Fiilin birinci hali. Bu şekilde e, olumlu bir soru cümlesi kurmuş olduk. Yani e, Amy baloda ne giyecek demiş oldu. Şimdi bir sonraki örneğimizde zaten şey yok. Soru kelimesi yok. O yüzden direkt e, yardımcı fiil başa gelecek. Öznemiz ne? Önce ona bakalım. Wilson and Harry. Yani Wilson ve Harry olduğu için bunlar yerine biz they de diyebiliriz. Yani onlar da diyebiliriz aslında. Onlar e, öznesini kullanabiliriz. Yani they öznesini kullanabiliriz. O yüzden öznemiz they olduğu için e, ne e, yazacağız? Hangi yardımcı fiili kullanacağız? Are yardımcı fiilini kullanacağız. Are yardımcı fiilimiz geliyor. Ondan sonra öznemiz Wilson and Harry. Öznemiz Wilson and Harry. Sonra going to, going to e, fiilin birinci hali. Stay, kalmak fiilinin birinci hali. Yine zaten birinci hali stay'dir. Ee, şimdi ne demiş? Are Wilson and Harry going to stay with the royal family in the hotel or are they going to spend the night uh, with their friends? Burada demiş ki Wilson ve Harry e, kraliyet ailesiyle beraber mi kalacak otelde yoksa onlar e, geceyi arkadaşlarıyla beraber mi geçirecekler diye bir soru sormuş arkadaşlar. Tabi dediğimiz gibi yardımcı fiil, özne, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. Şu şekilde arkadaşlar kurulmuş. Şimdi bir sonraki cümlemize bakarsak burada yine bir e, soru cümlesi var. Veya demiş, Are they going to spend the night with their friends? Yoksa geceyi e, arkadaşlarıyla birlikte mi geçirecekler? Yine burada arkadaşlar zaten öznemiz they'dir. Zaten burada söylemiştik they dediği. Burada Wilson ve Harry'den bahsediyor. E, they öznesi olduğu için Are yardımcı fiili geliyor arkadaşlar öncelikle. Are yardımcı fiili geliyor. Sonra öznemiz yani they. Sonra going to, going to. Sonra da fiilin birinci hali. Fiilin birinci hali. Şu yapıya göre arkadaşlar, şu yapıları her e, gramer konusunda e, gramer yapısı nasıl olur öğrenirseniz zaten çok rahat bir şekilde cümleleri kurabilirsiniz. Biraz da tabii kelime bilginizi geliştirdiniz mi e, bir sıkıntı çekmezsiniz. Are they going to spend anlamında e, yardımcı fiil, özne, going to ve fiilin e, birinci hali. Bu şekilde kurmuş. Şimdi bir sonraki cümlemizde yine bir e, soru kelimesi var arkadaşlar. How denilen, yani nasıl, nasıl anlamında e, bir soru kelimesi var. O yüzden soru kelimeleri ne demiştik? Başa gelir demiştik. Önce soru kelimesi geliyor. Sonra am, is, are yardımcı fiillerinden biri geliyor. Burada öznemize göre gene öznemiz nedir? They'dir. O yüzden are yardımcı fiili geliyor. Are yardımcı fiili geliyor. Öznemiz geliyor. They. Going to geliyor. Going to ve verb. Yani fiilin birinci hali pass. How are they going to pass all those bags from the airport security control? Yani demiş ki onlar e, tüm bu e, çantaları e, havaalanı güvenlik kontrol e, kontrolünden e, nasıl geçirecekler? Onu soruyor. E, dediğimiz gibi soru kelimesi, sonra e, yardımcı fiilimiz are, sonra öznemiz they, sonra going to, sonra da fiilin birinci hali. Bu şekilde soru cümlemizi kurmuş olduk arkadaşlar. Bir sonrakinde yine soru kelimesi yok. Sadece e, o yüzden direkt yardımcı fiille başlayacağız. E, ne demiş yine? Ya, önce öznemize bir bakalım. Öznemiz burada you'dur. You öznesi zaten are yardımcı fiilini kullanacağımız kesinleşiyor. Am, is, are'dan are'ı alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Sonra öznemiz yani you. Sonra going to, going to. Fiilin birinci hali join. Katılmak fiilinin birinci hali. Bu şekilde gerisi geliyor sonra. Are you going to join us for the party this evening? Yani diyor ki bu akşam e, bize partide katılacak mısın? Diye bir soru sormuş. Bu akşam bize partide katılacak mısın? Diye bir soru sormuş. Şimdi yine burada e, dediğimiz gibi yardımcı fiil, özne, going to ve fiilin birinci hali. Şu yapıya göre kurmuş olduk arkadaşlar soru cümlemizi. Ee, evet arkadaşlar, şimdi soru cümlesini e, olumlu cümle, soru cümlesi ve olumsuz cümle nasıl kurulur bunları anlatmış olduk.